Son 20 yılın zirvesinde SGK'nın gelirleri emekli maaşlarını ne kadar karşılıyor? 2023 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim gelirleri, emekli maaşları ve sağlık giderlerini karşılamada son 20 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Ancak bu başarıya rağmen, emeklilerin 31 Mart yerel seçimlerinden önceki zam umutları gerçekleşmedi. Türkiye'deki emekliler, 31 Mart yerel seçimlerinden önce maaşlarında bir artış umuyorlardı, fakat bekledikleri haber gelmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara ve İstanbul'daki büyük mitinglerinde emekli maaşlarına yapılacak bir zammı duyurabileceği beklentisi karşılanmadı. Öte yandan, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK topladığı primler, emekli maaşları ve sağlık giderlerini karşılamada son 20 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Prim gelirlerinin emekli aylıkları ve sağlık ödemelerini karşılama oranı 2023'te son 20 yılın zirvesine çıktı. Prim gelirleri de emekli maaş giderlerinden fazla. Peki, SGK'nın gelirleri emekli maaşlarını ne kadar karşılıyor? 2023 yılı itibarıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK elde ettiği prim gelirleri, emekli maaşlarına yapılan ödemeleri aşarak 1 trilyon 498 milyar lira seviyesine ulaştı. Emekli vatandaşlara yapılan aylık ödemeler toplamı ise 1 trilyon 409 milyar lira olarak kaydedildi. Bu durum, SGK'nın topladığı primlerin emekli maaşları için yapılan ödemeleri geçtiğini gösteriyor. Sağlık harcamaları 553 milyar lira. SGK'nın sağlık giderleri, ekonomik bir gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. 2023 yılında bu giderler 553 milyar lira seviyesine ulaştı. Emekli maaşları ile sağlık harcamalarının toplamı ise 1 trilyon 962 milyar lirayı buldu. Kamu çalışanlarının maaşlarına yapılan zamlar ve asgari ücretin yükseltilmesi sırasında, emekli maaşlarının nispeten daha az artmasının ardında, SGK'nın mali dengesinin bir etken olup olmadığı sorgulanabilir. Ayrıca, son dönemde emeklilikte yaşa takılan bireylerin emekli olmaya başlamasıyla SGK bütçesinde bir bozulma yaşanıp yaşanmadığı da merak konusu. SGK primi gelirleri rekor seviyeye çıktı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK yayımlandığı istatistikler, emekli maaşları ve sağlık giderlerinin finansmanında önemli bir iyileşme olduğunu gösteriyor. 2003 yılında bu finansman oranı %59 iken, 2023 yılında bu oranın %76,4'e yükseldiği belirtiliyor.
Bu artış, son 20 yılın en yüksek seviyesini temsil ediyor ve prim gelirlerinin, emekli maaşları ve sağlık giderlerini karşılamada daha etkin olduğunu işaret ediyor. Ayrıca, emekli aylıklarının prim gelirleriyle karşılanma oranı son 3 yılda %100'ün üzerine çıkmış durumda. Bütçeden emekliye ayrılan miktar düşüyor. Enflasyonun yükselmesiyle birlikte, bu aktarımların miktarında da bir yükseliş olduğu açıktır. Yine de, bütçe transferlerinin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı incelendiğinde, geçmiş yıllara nazaran bir azalma göze çarpmaktadır. Örneğin, 2009 yılında bu oran %5,23 iken, 2021'de %3,48'e düşmüş, 2022'de ise son 15 yılın en düşük seviyesi olan %2,59'a inmiştir. 2023 yılında ise bu oran küçük bir artışla %3,23'e ulaşmıştır. 31 Mart'taki seçimlerde kayıtlı seçmen sayısının 61,4 milyon olduğu bilinmekte, emekli nüfusunun ise 16 milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Bu verilere göre seçmen kitlesinin yaklaşık dörtte biri emeklilerden oluşmaktadır.